Sıfırdan yirmi beş milyon dolara. Kanserle savaşan girişimcinin inanılmaz hikayesi. David Park'ın hikayesi girişimci bir ailede başladı. on altı yaşında kıyafet markası kurdu, başarısız oldu. Ailesi üniversite okumasını istiyordu ama David girişimci olmak istiyordu. Bu yüzden de okulu bıraktı. Henry ile tanıştı ve birlikte ajanslar için daha iyi metin yazan bir yapay zeka geliştirdiler. Jenny. David sabah akşam ajanslara soğuk arama yaptı. Yemek yemek için annesinin kredi kartını kullanmak zorunda kaldı. iki bin yirmide G P T üç çıkınca kullanıcıları çekmeye başladılar ama ayda iki bin doları geçemediler. Ta ki bir podcast'te konuşana kadar. Dinleyicilerden biri yüz bin dolarlık yatırım teklif etti. Ardından Henry ile Malezya'ya taşındılar. Ceplerinde sadece yüz bin dolar vardı. Jenny'yi yeniden dizayn ettiler ve viral bir tweetle kullanıcı sayıları patladı. TikTok ve Instagram'da içerik ürettiler, tekrar viral oldular. Yıllık bir milyon dolara yaklaşırken David tiroid kanseri oldu ve sesini kaybetme riski yaşadı. Girdiği ameliyattan sonra bile startup'ına odaklandı. Pazarlamaya yatırım yaptı, çılgınca fikirler denedi ve toplam yirmi beş milyon dolar servete ulaştı. Jenny şu anda onlara aylık beş milyon dolar kazandırıyor. Hedefleri ise aylık elli milyon dolar.